Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle üçüncü ünite yani In the Kitchen ünitesinin son yıllarının çıkmış sorularını çözeceğiz tek tek. Bir inceleyelim bakalım neler sormuşlar. Şimdi e, Diana bir şey bir şey demiş, ne dediğini bilmiyoruz. Cem de cevap vermiş. We usually fry or bake it. Biz genelde kızartırız ya da fırında pişiririz demiş. We sometimes grill it too. Bazen de de barbeküde yani mangalda da yaparız demiş. Soru kökü yok. Soru kökü olmayınca ne yapacağız? Oraya gelebilecek olan şıkkı bulacağız. E bakalım. How do you usually cook fish? Balığı genelde nasıl pişirirsin diyor. Genelde kızartır ya da fırında pişiririz. E mantıklı bir cevap değil mi? Evet. Muhtemelen Adana. İşaretleyelim şöyle. Ama diğerlerini de okuyalım. Can you heat the oven for me? Benim için e, fırını e, ısıtabilir misin diyor. Önceden ısıtıyorlar ya. Benim için fırını ısıtabilir misin? Biz genellikle kızartırız ya da fırında pişiririz. Hmm, olur mu? Olmaz. B'yi eledim. E, do you have a cooker at home? Evde bir pişiriciniz var mı diyor. E, biz genelde kızartır ya da fırında pişiririz. Hmm, çok da e, doğru bir cevap olmaz. What are the ingredients of a pizza? Pizzanın malzemeleri nedir diyor. Biz genelde kızartırız ya da fırında pişiririz diyor ama burada malzeme saymıyor. O yüzden Denizli de olmaz. Cevap Adana. Biraz rahat bir soru. Geldik gene benzer şekilde bir soruya, soru kökü yok. Ne gelebilecekse onu işaretleyeceğiz. Ne demiş? We usually have cheese, eggs and orange juice. Biz genelde peynir, yumurta ve portakal suyu e, tüketiriz gibi bir e, şey söylemiş. Ne yapabiliriz? Kahvaltıda ne yiyorsunuz gibi bir şey olabilir. When do you have breakfast? Ne zaman kahvaltı edersiniz? E bu olmaz. Who prefers having breakfast? Kim kahvaltı etmeyi tercih eder? Ama olmaz değil mi? Kimin cevabı yok çünkü cevapta. E, where do you have breakfast? Nerede kahvaltı edersiniz? Bilmiyorum, yer söylemiyor. Ama what do you have for breakfast? Kahvaltıda ne yersiniz demiş. İşte peynir yerlermiş, yumurta yerlermiş, portakal suyu içerlermiş. O yüzden Denizli olur. Geldik. Put the blah blah on the cooker. Pişiriciye ya ocağa aa, bir şeyi koy. Neyi koy? Bu ne arkadaşlar? Tava değil mi? Bakıyoruz. Tea towel. <clears throat> Havlu. E, bu olur mu? Olmaz. Mixing bowl. Karıştırma e, kasesi. Bu olur mu? Hayır olmaz. Rolling pin. Merdane. Bu mu? Hayır değil. Frying pan. Kızartma tavası. Olur mu? Olur. Sadece pan de diyebilirdi bu arada. Sadece tava da diyebilirdi. Frying pan, yani bir şeyin frying pan yoksa pan mi olduğu, hani kızartma tavası mı tava mı olduğunu hani e, bizden ayırmamızı beklemez. Normalde tabii ki bunların farkları var gerçekte ama sizden bunun farkını tabii ki beklemiyor. Siz içinde olabilecek şeyi bulun, işaretleyin yeter. Kesinlikle onun farkını sormaz. Kızartma tavaları daha derin olur. Kenarları daha dik olur. Normal tavaların biraz daha yayvan olur. Öyle farkları var tabii ama size bunu sormayacaklar, merak etmeyin. <clears throat> Şimdi ne demiş? How to make a cake. Bir e, kek yapmanın e, tarifini vermiş yukarıda. We blah blah before we add the other ingredients. E, Diğer e, malzemeleri eklemeden önce, other ingredients, diğer malzemeleri add eklemek, diğer malzemeleri eklemeden önce bir şey bir şey yaparız diyor. Onu tariften çıkaracağız. Bakın direkt before after sorusu bu. <clears throat> Tek tek okuyalım. Preheat the oven to, şimdi yüz seksen dereceye ne demiş? Isıtın demiş e, fırını önceden. Mix the eggs and e, sugar in a bowl. E, yumurta ve şekeri bir kasede birleştirin diyor. E, biraz yağ ekleyin. Add some oil, milk, flour and baking powder. E, biraz yağ, süt, un ve kabartma tozu ekleyin diyor. Mix e, all the ingredients e, and pour the mixture in the pan. Bütün e, malzemeleri karıştırın ve onu bir e, tavaya dökün diyor. Place it e, into the oven and bake it for e, about thirty minutes. E, fırına yerleştirin ve otuz dakika e, boyunca pişirin. Leave it cool for ten minutes. Soğuması için on dakika bırakın. Before serving. Servis etmeden önce. Şimdi bütün malzemeleri eklediğimiz yer neresi? Mix all the ingredients. Şu değil mi? E, bunları eklemeden önce ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz değil mi? E, let it e, bake it for thirty minutes. E, otuz dakika pişirin. Bu mu? Bu madde step üç dediği bu mu? Hayır değil. E, let it cool for ten minutes. E, on dakika soğuması için bekleyin diyor. Hayır, bu aşağıdaki maddede var idi. Pour the mixture into a pan. E, şimdi bütün malzemeleri eklemeden önce tavaya dökersek ne olur? E, olmaz. Malzemelerin yarısı dışarıda kaldı. Olmaz. Mantıksız olur. O yüzden olmaz. Zaten biz bunu arıyoruz. Mix the eggs and sugar in a bowl. Yumurtaları şekerle bir kasede karıştırın. Yani e, basamak üçü diyor. Doğru mu? Evet. Değil mi? Ha, hayır. Bir öncekini söylemiş hatta. Daha da geriye gitmiş. Şimdi böyle şeyler söylediği zaman gençler direkt olarak bir önceki ya da bir sonraki adım olmasına gerek yok. Daha erken adım da olabilir ki burada bunu yapmış ama biz bunu gördüğümüzde ne diyeceğiz? Bunları yapmadan önce, yani daha yukarıdaki bir adıma bakmamız gerekiyor. Ben üç olabilir diye düşündüm ama iki çıktı mesela. Olabilir. Yani direkt bir üsttekine bakıp sadece kafanızı karıştırmayın. Sonrakinde diyorsa hani e, daha sonraki de olabilir. İki basamak altı da olabilir. Önce diyorsa ilk basamağa kadar gidebilir. Bunlarda hiç panik yapmadan tek tek bakın gençler. Geldik gene aynı şeyle ilgili bir soru. After we pour the mixture into a pan. E, karışımı tavaya koyduktan sonra, karışımı tavaya nerede koyuyoruz? Karışım tavaya burada koyuyoruz değil mi? Karışımı tavaya koyduktan sonra. Şimdi bu ikisinden birini bulmamız lazım bizim şıklarda. Put it in the e, oven. E, fırına koyun demiş. E, bu olabilir değil mi?
Fırına koyacağız. Evet, bu olabilir. Mix all the ingredients. Şimdi e, zaten bütün malzemeleri karıştırın diyor ama zaten karıştırdık, sonra tavaya dökeceğiz. Bu değil. Add some baking powder. Biraz kabartma tozu koyun diyor. E kabartma tozunu daha önceden koyduk. Bu da değil. Olmaz. E, take it out after ten minutes. Şimdi e, aslında olabilir. Hani bu da sonrasında geliyor ama şimdi biz hepsini e, tavaya koyduktan sonra koyar koymaz e, çıkarın olur mu? E, olmaz. Neden? Çünkü daha fırına koymadık. Önce fırına koyacağız ki çıkarabilelim. O yüzden bu da olmaz. Adana olur. Geldik. Which of the following steps of recipe should change places to get the correct order of the, eh, the cooking process? Şimdi hangisi e, ikisini değiştireceğiz ki bu pişirme işlemi e, yerli yerine gelsin diyor. Şimdi o zaman bir inceleyelim. First put some oil into a pan and heat it. E, tavaya birazcık yağ koy ve ısıt demiş. E, add onions and peppers into the pan. E, soğan ve biberleri tavaya koyun demiş. Your meal is ready, enjoy. Şimdi yemeğiniz hazır, keyfini çıkarın diyor. Şimdi yemek hazırsa, yani bunu bir tarifte nerede söylerseniz e, yemek hazır, bitti. Yani en son cümlesi olur değil mi bu? Evet, yani bu arkadaş en sona gelecek. O zaman üç ile beş olacak değil mi? Bu kadar. Ama gene de bir okuyalım. Şimdi yer değiştirmişiz gibi okuyalım bir. Çünkü bu belli ki en sona gelecek. E, dice the tomatoes and add them into the pan. E, domatesleri doğrayın ve tavaya ekleyin diyor. E, pour, ondan sonra geldik dörde. Pour the eggs into a pan. Yumurtaları tavaya ekleyin diyor. Belli ki menemen yapıyor bu arada. And add some salt. Biraz tuz ekleyin. Then fry the mixture for five minutes. Ve karışımı beş dakika pişirin diyor. En sonunda da bunu okuyacağız. Yemeğiniz hazır. Tadını çıkarın. Yani menemen yapıyorlarmış. Belli ki bu şekilde okuduğumuzda mantıklı oluyor mu? Evet. E peki bu ifade en sonda olması gerekiyor. Direkt attım diye doğru olur mu hocam? Olur tabii ki. O yüzden üç ile beş olur cevap. <clears throat> Geldik which picture shows the last step of the recipe. Şimdi kelimeleri bilmek e, çok önemli. Bazı kelime hatta kilit oluyor. Last. En son. En son adım neymiş? En son adım hangisidir diye soruyor resimlerden. Add some olive oil. Birazcık zeytinyağı ekleyin diyor. Burada zeytinyağı ekleme olabilecek hangisi var? A olur mu? A olabilir değil mi? Bir şey döküyor çünkü. Burada yıkıyor sebzeleri. Bu değil. Burada karıştırıyor. Bu da değil. Burada kesme yapıyor. Bu da değil. Cevap o yüzden Adana. Bu kadar rahat bir soru. Şimdi these are pictures from Lily's video. Lily'nin videosundan fotoğraflar, resimler demiş. Lily is taking, eh, talking about making a delicious dessert. Eh, Lily e, lezzetli bir tatlı yapmak hakkında konuşuyor demiş. Which of the following step does not match eh, with one of the pictures above? E, aşağıdakilerden hangisi Yukarıdaki resimlerden biriyle eşleşmez diyor. O zaman okuyacağız, eşleşiyorsa eleyeceğiz. Okuyacağız, eşleşiyorsa eleyeceğiz. Hadi başlayalım. <clears throat> Put some milk, sugar, flour and vanilla in a saucepan. Tavaya e, süt, şeker, un, vanilya ekleyin demiş sos tavasına. Birinci ikisinde unu yapıyor değil mi? Şu sos tavası ve buna burada saydığı malzemeleri ekliyor yavaş yavaş. Eklediğinde şu elindeki paketten görüyoruz. Evet, A'yı eleyebiliriz. Hatta A'yı elemek değil de şöyle yapabiliriz. Şu A'nın yanına bir yazalım. E, heat the mixture in the saucepan and stir it. E, karışımı sos tavasında ısıtın ve karıştırın demiş. Şu ikide yaptığı değil mi o? Değil mi? Ocağın üstüne almış, ısıtıyor ve ne yapıyor elindeki şeyle? Karıştırıyor. O zaman buna ne diyeceğiz? Buna iki diyebiliriz. Peel the fruits and chop them into small pieces. E, meyveleri e, soy ve onları küçük parçalara kes demiş. Ama burada öyle bir işlem var mı? Sanki yok. O yüzden muhtemelen Ceyhan. Ama D'ye de bakalım. Pour the mixture in the bowls and put some eh, put some pieces of chocolate eh, on each mixture. E, karışımı şeylere dök, kaplara dök. Bowls, kaplara dök ve e, çikolata parçaları ekle üstüne diyor bir her karışıma. O da şunu dörtte yapıyor değil mi? E, yani üçüncü maddenin şeyini vermemiş. Üçüncü madde yerine meyveleri soy falan demiş. Ama yukarıda meyveleri soymak diye bir şey yok. Cevap Ceyhan. Güzel bir soru iyiydi. Geldik ne demiş? Uh, <clears throat> wait for five minutes until it boils. E, kaynayana kadar beş dakika bekle. Until e kadar önemli bir kelimeydi. Then sonra turn down the bir şey bir şey. Bir şeyi kapat diyor. E, bir şeyi low heat'e al diyor hatta. Düşük sıcaklığa al diyor. Şimdi uh, bu ne? Bu ocak değil mi? Jug, kavanoz olur mu? Hayır, olmaz. Bowl, kase olur mu? Olmaz. Knife, bıçak olur mu? Olmaz. Cooker olur mu? Olur. Hem ocağı hem cooker hem de stove da diyebilir ocak olarak. İkisini de kullanabilir. Cooker da deniyor bu ocaklara. Cooker olacak doğru cevap. Neden? Cooker'ı düşük sıcaklığa alırsın. Diğerlerini alamazsın. Geçtim. Oo, birleşik soru çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi Joyce demiş bir şey bir şey. Ee, önce soruları şöyle bir göz gezdirin böyle e, birleşik soru olduğu zaman. İkisinin niyetine de okuyun çünkü aynı anda daha size hız kazandıracak bir şey olur. Ha derseniz ki hocam benim e, vaktim oluyor, daha sakin sakin okuyabilirim. O zaman hakikaten hepsini de tek tek okuyabilirsiniz. Böyle metin biraz küçükse. Çünkü bu çok uzun bir metin değil aslında. Hani metin küçükse her soru için ayrı ayrı okuyabilirsiniz ama diyorsanız ki ben hızlı yapı- yapıyorum ki zaten çok da iyiyim. Ha, o zaman şöyle bir soruları göz gezdirip ondan sonra okursanız size zaman kazandırır. Before putting vegetables in a frying pan. Ee, tamam.
Şimdi başlayalım, metni okuyalım, çevirelim. Hi, I'm Joyce. I dislike eating meat, so I always prefer vegetables. Merhaba, ben Joyce. Ben et yemeyi hiç sevmiyorum diyor. Ben o yüzden her zaman sebzeleri tercih ederim diyor. My favorite dish is vegetable pizza. Benim favori yemeğim sebze pizzası. <clears throat> It is very easy to make. Yapması çok kolay. If you don't like eating meat like me. Eğer siz de benim gibi et yemeyi sevmiyorsanız, here is my recipe. Bu işte buyurun benim tarifim. Şunu bir heh, tamam. First, öncelikle cut and slice the vegetables. Öncelikle sebzeleri kesin ve ince ince doğrayın. Then put all the vegetables in a frying pan and fry them for ten to fifteen minutes. Daha sonra bütün sebzeleri kızartma tavasına alın ve onları on on beş dakika kızartın diyor. After that, put all the cheese and fried vegetables on the top of the pizza bread. Bundan sonra diyor bütün peynirinizi ve pişmiş sebzelerinizi pizza ekmeğinin üstüne koyun diyor, yığın. Finally, son olarak bake the pizza in the oven for about five minutes. En son olarak da pizzayı fırında beş dakika pişirin diyor. It's okay, I'm sure you all like it. Ee, artık tamam, eminim ki hepiniz çok seveceksiniz. Enjoy your delicious pizza. Ee, lezzetli pizzanızın tadını çıkarın demiş. Joyce ne yapıyor o zaman? Ee, Joyce ile ilgili bilgiyi tamamlayacağız onuncu soruda. Always enjoys eating meat like others. Herkes, diğer herkes gibi, like others. Şu like burada gibi anlamında kullanılıyor arkadaşlar cümlenin sonundaysa. Like others dediği zaman diğerleri gibi. Diğerleri gibi e, et yemekten çok keyif alır diyor. Hayır, kız sevmiyor et yemeyi. Hardly ever eats e, vegetables in a dish. E, yemeklerde çok nadiren sebze tüketir demiş. Hayır, sebze pizzası tarifi veriyor kız. Olur mu öyle şey? Says the recipe is difficult to make. Uh, tarifin yapması zor olduğunu söylüyor. Hayır, öyle bir şey yok. Çok da kolay dedi değil mi? It is very easy to make diyerek çok kolay olduğunu söyledi. Thinks people will enjoy the pizza. Ee, insanların bu pizzadan keyif alacağını söyle düşünüyor demiş. Evet değil mi? Siz de çok seveceksiniz diye ifadeler kullanıyordu. Denizli doğru olur. on birde ne, ne demiş? Before putting all vegetables in a frying pan. <clears throat> Bütün sebzeleri kızartma tavasına koymadan önce. Sen ne yapıyorduk? Kesip doğruyorduk değil mi? Bak. E, put all the vegetables in a frying pan and fry them in ten to fifteen minutes. Bundan öncesini soruyor. Ne yapıyoruz? E, kesip doğramamız lazım değil mi önce sebzeleri? You should keep them in the oven. Onları fırında tutmalısın diyor. Hayır, böyle bir şey yok.
Steam them for, e, steam them for ten to fifteen minutes. Onları on on beş dakika buharda pişir. Öyle bir şey yok tarifte. Have to put them on the pizza bread. Onları pizza ekmeğin üstüne koymalısın demiş, hamurunun yani. Ama hayır, önce kesip doğrayacağız. Need to e, cut and slice the vegetables. E, sebzeleri kesip doğramamız la, e, doğramaya ihtiyacımız var demiş. Evet, doğru demiş. İşte burada ilk madde doğru. on bir Denizli. Ne demiş? After baking the pizza in the oven for five minutes. Pizzayı e, fırından çıkardık. E, fırın beş dakika fırında pişirdikten sonra diyor. Ne yapabiliriz? Fırından beş dakika pişirdik. E, yiyeceğiz ondan sonra, değil mi? Artık pişmiş. E, your pizza is ready to eat. Pizzanız yemeğe hazır demiş. Bu olabilir mi? Muhtemelen Adana, değil mi? Artık hazır. You can fry the vegetables. Sebzeleri kızartabilirsin demiş. Hayır, olmaz. Your meat is ready to serve. Etin e, servis etmeye hazır diyor. Etle alakası yok. E, you can prepare the ingredients. Um, içindeki malzemeleri hazırlayabilirsin diyor ama artık bitti, yiyeceğiz. Ne malzemesi kalmadı. Birazdan midemde olacak o malzemeler. O yüzden ne olacak? Adana olacak. Geldik son soruya, ne demiş? Which of the following completes the conversation above? E, aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlar diyor. Bakalım. I want, e, I want to have steak for dinner. E, can you cook it for me, mom? E, akşam yemeğine biftek istiyorum diyor. Benim için anne benim için pişirebilir misin demiş. Anne de demiş ki sure. Sam demiş ki bir şey bir şey bilmiyoruz. Annesi demiş ki about thirty minutes. Yaklaşık otuz dakika diyor. Yani ne olabilir? Ne zaman hazır olur gibi bir ya da ne zaman pişer? Hani belli ki bir süre soruyor. What are the ingredients? Malzemeleri ne? Şimdi malzemeleri ne diye sorunca yaklaşık otuz dakika dersek olur mu? Hayır, olmaz, Adana değil. Can you give me the recipe? Bana tarifi verebilir misin? Tarif, tarif yaklaşık otuz dakika olabilir mi? Hayır. E, do you need my help to cook it? E, pişirmek için bana benim yardıma ihtiyacın var mı diye soruyor. Yaklaşık otuz dakika. Olur mu? Hayır, olmaz. How long does it e, take to cook it? E, onu pişirmesi ne kadar sürüyor? Yaklaşık otuz dakika. Olur mu bu? Tabii ki de olur. Cevabımız Denizli. Evet gençler, sizin için In the Kitchen ünitesinin çıkmış sorularını şöyle bir tek tek çözmeye çalıştık. E, eğer derseniz ki yorumlarda hocam daha eski soruları da çözer misiniz? Bulup çözeriz tabii ki. E, kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.